Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle konuşmak istediğim konu öfkemizi nasıl dizginleriz? Nasıl öfkelendiğimizde kendimize hakim oluruz? Şimdi öncelikle bir öfkenin tanımını yapalım. Öfke nedir? Öfke bizim günlük hayatta beklenmedik durumlarla karşılaştığımızda, ama tabii ki bu olumsuz veya olumsuz istemediğimiz bir durumla karşılaştığımızda verdiğimiz tepkilerin genel bir adı. Şimdi öfke duygusu hiç olmamalı diye yanlış bir kanaat var. Aslında böyle bir şey yok. Yani ben hiç öfkelenmem, ben çok iyi bir insanım veya o hiç öfkeli değildir, çok iyi bir insandır gibi çok fazla bu şekilde cümle duyuyorsunuz. Ama aslında öfke bizim insanlarla sosyal ilişkilerimizi düzenleyen bir duygu. Şimdi öfke karşı tarafın da ne istediğini, ne istemediğini anlamanızı sağlayacak bir duygudur. Bir şey söylersiniz, karşı taraf size öfkelenir. Size dersiniz ki herhalde bunu istemiyor. Böyle bir şey olmasını istemiyor. Veya bu söylediğim şey onun karakterine, kişiliğine, huyuna, hayatına uygun bir şey değil herhalde deyip kendinizi düzeltebilirsiniz. Burada önemli olan nokta öfkelendiğinizde öfkenizi nasıl gösterdiğiniz. Şimdi öfkelendiğinizde kullandığınız bazı yanlış yollar vardır. Genel olarak bunlar kullanılır ve genelde de yanlışlardır. Birincisi saldırganlaşmak. Öfkelendiğimde ben her şeyi vurarım, kırarım, dökerim. Veya öfkelendiğimde kimse benim yanıma yaklaşamaz, benim tersim pistir diyen insanlar. Öfkelerini saldırganlıkla ifade eden insanlardır. Bu çok yanlış bir yöntemdir. Bir diğer yanlış yöntem ise öfkeyi yanlış yere yansıtmak. Nasıl? Bu bir insana olabilir, bir eşyaya olabilir. Öfkelendiğinde dizilerde görüyorsunuz mesela masanın üzerindeki her şeyi şöyle bir atarlar. Şimdi ne oldu? Eşyaya sen o öfkeyi yansıttın. Eşyalar paramparça oldu. Onlar paramparça oldukça sen rahatlamış hissediyorsun güya. Veya yanında birisi var, ona öfkelendin. Direkt ona karşı şiddet uygulamaya çalışıyorsun. Özellikle de bu aile içi kavgalarda, kadına şiddette veya fark etmez erkeğe şiddette ana problem zaten öfke duygusundan kaynaklanıyor. Öfkeleniyor, vuruyor. Ne oluyor? İnsana yansıtmış oluyor bu sefer de. Bu da çok yanlış bir yöntem. Diğer yanlış bir yönteme gelecek olursak o da pasif davranış. Kimisi vardır çok öfkelenmiştir, bir yerde aşağılanmıştır, beklemediği bir tepkiyle karşılaşmıştır ve öfkelenmiştir. Anlamazsınız. Dersiniz ki ya onun öfkelendiğini, sinirlendiğini hiç hatırlamıyorum. Hiç belli etmez. Aslında bu da yanlıştır. Neden? Çünkü o öfkeli insan içine atıyor, atıyor. Sonra ne oluyor? Gece düşüncelere dalıyor. Uyuyamıyor, uyuyamıyor. Sonra diyorsunuz ki mesela keşke orada şunu da deseydim.
İçinizde kalıyor. Şimdi psikolojik olarak yarım kalan her şeyi tamamlama eğilimindeyiz biz insanlar olarak. Ee, ve bu tamamlama eğiliminden dolayı tam orada söyleyemediğiniz bir laf var ya, o aklınızda döner dolaşır ve sizi günler boyu rahatsız eder. Pasif davranmak da etkili bir yöntem değildir. Karşınızdaki insana öfkenizi doğru şekilde yansıtıp ona ne istediğinizi, neden öfkelendiğinizi açıklamanız gerekir. Bir başka e, yanlış davranışlardan birisi de yok sayma. Şimdi e, bir sizi öfkelendirecek bir şey söyledi. Diyorsunuz ki, yok öfkelenmedim. Sen beni öfkelendiremezsin. Ee, Ben kolay kolay öfkelenmem. Halbuki aşırı öfkelisiniz. Ama bunu yok sayarak sanki siz öfkeli değilmişsiniz gibi karşı tarafa kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Genelde bunun sebebi de güçlü insan imajı çizmektir. Yani güçlü insan hiçbir zaman öfkelenmeyecek diye bir şey yok ki. Bu da yanlış bir tutum. Bu şekilde yanlış davranışlarımız mevcut. Ve bu yanlış davranışların yerine nasıl doğru davranışları koyarız? Biraz da bundan bahsedelim. Şimdi öncelikle öfkelendiğinizde şunu düşünmenizi istiyorum. Öfkenin ardındaki duygu ne? O an sen ne hissediyorsun? Öfke sana ne hissettiriyor? Üzgün müsün, mutlu musun, utanıyor musun, şaşkın mısın? Önce bir duyguyu doğru tanımlamak gerekiyor. Duyguyu genelde tanımlayamadığınız için zaten direkt tek bir kelime, öfkeliyim. Halbuki şaşkınsın. Öncelikle duygunun farkına varman gerekiyor. İkinci olarak ise olumlu düşünceyle olumsuz düşünceyi yer değiştirmek. Bu ne demek? Öfkelendiğinizde karşı taraf hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir insana öfkelendiğinizde. Ee, işte zaten hep böyleydi. Zaten ben şuradan anlamıştım. Bu bu hareketleri vardı. Ah o ne fena o şeklinde düşünüyorsunuz. Öfkelendiğinizde çok böyle e, saptırıyorsunuz kendinizi. Şimdi ne yapıyoruz? Olumlu düşünceyle yer değiştiriyoruz. Nedir mesela? Sizi öfkelendiren kişinin yaptığı olumlu şeylere odaklanmanız gerekiyor. Hani tamam şu an ben bu söylediğine öfkelendim ama bu insanın bana çok iyiliği de dokundu. Bu insan benim hakkımda bazı noktalarda iyi de düşündü diye düşünerek o anki öfkenizi biraz olsun bastırabilirsiniz. Bir diğer e, yapabileceğimiz şey ise zamanlama, doğru zaman. Şimdi e, öfkelendiğinizde eğer gece vaktinde öfke yaşıyorsanız bunun patlaması çok daha ağır olacaktır. Ama sabah vaktinde ve iş yerinde bir öfke durumundaysanız eğer bunu daha hafif atlatabilirsiniz. Çünkü yanınızda, çevrenizde size destek olacak insanlar vardır. Öfkelenmenin aslında zamanlaması da çok önemlidir. Kendinizi bazı noktalarda daha fazla tutmanız gerekebilir. Bu noktada da tabii ki belli yöntemlerimiz ve tekniklerimiz var. <clears throat> Bu teknik ve yöntemlerden de bahsedeceğim videonun ilerleyen dakikalarında. Bir diğer söyleyebileceğim şey ise mola alıp sakinleşmeniz. Tabii şunu duyuyorum sizlerden. Öfkelendim, nasıl mola alayım kardeşim? Orada ben iş yerindeyim. Orada ben ailem, aile içerisinde kavga ediyorum. Ne diyeceğim? Ben iki dakika çıkıp geliyorum mu diyeceğim. Şimdi eğer imkanınız varsa evet.
Bir iki üç dakika dışarı çıkın, bir hava alın, temiz hava alın, bir derin nefes alın. O ortamdan uzaklaşın. O ortam çünkü çok gergin, çok stresli bir e, havaya sahip olmuş artık. O ortamdan bir uzaklaşın. Rahatladığınızda tekrar dönün ve daha e, daha böyle orijinal e, düşüncelerle oraya girin. Daha sakin, sağlıklı şekilde düşünerek oraya tekrar dönebilirsiniz. Bir diğeri ise ben dili kullanmak. Ben dili nedir? Ben dili karşı tarafa olan duygularınızı ve kırgınlığınızı ifade etmenize yarayan bir dildir. Şimdi ben dilini şöyle açıklayabilirim. Bir de bunun karşıtı sen dili var aslında. İki kişi kavga ediyor. Birisi diğerine diyor ki sen zaten hep böyleydin, sen hep beni öfkelendirdin, sen hep bana bunları bunları yaptın. Şimdi karşı tarafta nasıl bir etki yaratıyorsunuz onu söyleyeyim. Savunma. Çünkü sürekli bir suçlama var. Sen, sen, sen suçladık onu. O da suçlanınca ne oluyor? Otomatik olarak savunmaya geçiyor ve o da diyor ki sen de şöyleydin, sen de böyleydin. Şimdi sen dili kullanmak e, bu sebeple çok yapıcı bir e, çözüm değil. Ama ben dili şu şekilde kullanılır. Sen şunları yaptın, sen bu şekilde davrandığın için ben çok kötü hissediyorum. Sen bana bu şekilde bir söz kullandın, ben çok incindim. Bununla ilgili ne yapabileceğimi bilmiyorum. Şimdi bunu kullandığınızda karşı taraf ona karşı e, herhangi bir suçlama olduğunu düşünmüyor. Diyor ki Allah Allah diyor, karşı taraf herhalde üzdüm ben. Herhalde öfkelendirdim. Şimdi sizi daha çok anlamaya yönelik, daha çok empati yapmaya yönelik hareketler sergileyecektir. E, burada da tabii ki öfkenizi kontrol etmede ben dili bir nebze size kolaylık sağlayacaktır. Bir diğer bahsetmek istediğim ise karşındakinin niyetini anla. Bazı insanlar vardır zorbalık yapar. Bazıları vardır sizi küçük düşürmek için. Ee, nedir? İş yerinde terfi almak için e, veya sizi batırmak için. Herhangi kötü bir sebeple sizi bilerek öfkelendiriyor olabilir. Ve söylediği şeyler gerçeği hiç yansıtmıyor olabilir. Öncelikle birisiyle tartışmadan veya ona öfkelenmeden önce onun niyetini anlayın. Karşı taraf gerçekten sizi öfkelendirmek için mi bu davranışı yapıyor, yoksa asla sizi öfkelendirmek istemiyor ama söyleyeceği şeyin de farklı bir e, söyleniş şeklini de bilmiyor. Yani üslubunu biraz yanlış kullanıyor olabilir. Şimdi bu noktada da biraz hoşgörülü davranabiliriz öfkelenmek yerine. Hani tamam sen böyle söyledin ama bu çok yanlış yerlere gidebilecek e, cümleler şeklinde konuşursanız zaten karşı taraf kendisini düzeltecektir. Ama tabii ki niyeti kötü bir insandan bahsediyorsak o ortamdan uzaklaşmak da en iyisidir. Bir diğer bahsedeceğim e, iyi yöntemlerden birisi de günlük tutmak. Günlük tutmak, işte öfkeliyken ne yapacağım? Defter açıp yazmaya mı başlayacağım? Yapamıyor musun? Resim çiz. Yani o öfkeyi bir yere aktarman lazım. Dedim ya, yarım kalan şeyleri tamamlama eğilimindeyiz diye. Günlük tut ve oraya ne yapmak istiyorsan yaz o anda. O anda ne düşünüyorsan karşı tarafın hakkında, aklındaki tüm olumsuz düşüncelerini, tüm negatif durumlar hepsini tek tek yazabilirsin veya resim yapabilirsin.
Bu şekilde de halledebiliyoruz. Bir diğer yöntemimiz ise stresle başa çıkma yöntemleri. Size önceki videolarımdan birisinde bahsetmiştim. Bir kutu nefes tekniğimiz vardı. Ee, onun için de videonun e, linkini şuraya bırakıyorum. Ee, oradan bakabilirsiniz. Ve diğer bir tekniğimize gelecek olursak, bu da baştan aşağıya vücudumuzu kasıp gevşetme tekniği. İlk önce baştan başlıyoruz. En son parmak uçları ve ayak uçlarına kadar vücudumuzdaki tüm kasları sırasıyla dört saniye sıkıp dört saniye gevşetiyoruz. Bunu elimde gösterebilirim. Önce parmaklarınızı yapabilirsiniz. Sonra elinizi yapabilirsiniz. Sonra kolunuzu yapabilirsiniz. Omuzlarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde tüm vücudunuzu kasıp gevşettiğinizde vücudunuzdaki kan dolaşımı artacak ve kan vücudunuzun her yerine gittiği için bu da sizde o gerginliği atacak ve size bir rahatlama verecektir. Bu şekilde öfkeyle başa çıkabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.